Merhaba, ben altı C sınıfından dört yüz seksen iki numaralı Elif Kuran. Bugün buraya Kartallar Takımı üç, Kartal Pençesi kitabındaki en sevdiğim bölümü, kısmı anlatmaya geldim. Ee, Kartallar Pençesi üçteki en sevdiğim kısım bölüm Poyraz'ın e, okuyamadığını ve okumak istediğini sosyal medyaya çığırması, tüm sitelere, yani eğitim öğrenimle alakalı neredeyse tüm sitelere girip bunu bağırmasıydı, çığırmasıydı ve okumak istemesiydi. Çünkü günümüzde bu tip insanlar cidden çok az karşılaşıyor. Bu tip insanlarla cidden çok az karşılaşıyoruz. Ve bu durum cidden benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi okumak isteyenlerin sayısı çok az, e, şu zamanlarda. Ve bu cidden çok hoş bir durum. Benim açımdan bakarsak cidden çok hoş bir durum. Ve ayrıca sosyal medya, e, bu tip şeyler için pek kullanılmıyor. Biliyoruz ki daha çok işte video izlemek, işte bir şeyler paylaşmak filan için kullanılıyor. Daha çok bu tip faydalı, şey, faydalı şeyler için pek kullanılmıyor. Ancak sosyal medyayı da bu şekilde kullanması, e, cidden çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bu kitaptaki en sevdiğim kısım, bölüm Poyraz'ın, e, okuyamadığını sos- sosyal medyada, e, bağırması, çağırması ve paylaşmasıydı. Bu cidden çok hoş bir durum çünkü hoş yani. <laughs> Bu kadardı.